Oyunbros'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolgahan. HGBR. Her gün bir rol serisinin yeni bir bölümünde hepiniz hoş geldiniz. Destek rolündeyiz. Karma oynuyorum.
Sorularının yanıtı sadece sen.
Yanımda da Luchin var. Aa, karşıda Luchin varmış.
Latviano.
Güzel. Adamın yarı cana indirerek başladığımız bir korucular safhası. Gayet güzel.
Hepimiz seçimlerimizden.
Hele. Sadece son vuruş yapsın. Adam yanaşamasın. Wow. Manyak adam ya.
Bir daha asla seyirci kalma.
Değişik adam. Vallahi değişik adam. Adam çaktı flash'ı. <clears throat> Totem bırakalım şuraya. Kha'Zix kardeşimiz var.
Değişimden
Blitz sanıyorum bizim Renga'yı Gromp'tan başlayacak diye düşünerekten rahatsız etmeye falan çalıştı şeyde. Benim anladığım. O yüzden koridora geç gelmesi ve koridora geldiği yönde burası olduğundan dolayı öyle düşündüm.
Daima. Ruhun doymak bilmez bir alan.
Sıkıntı yok. Gayet güzel başladık. Sıçra takasladık. Hani o adam için sıçra biraz daha kritik açıkçası. Benim kaçış yeteneğim var en nihayetinde.
Duygularım ve mantığım odak.
Bayağı da vurduk ya. O Q minyona gitmeseydi iyiydi.
Çektiğimiz acılar bize çok şey.
Birazcık gerideyiz şu anda hasar takasında. Karma kardeşimizin yeteneklerinden bahsedelim isterseniz. Pasifi güçlenen ateş, karma yeteneklerinden biri rakip şampiyonu. Hasar verdiğinde mantranın bekleme süresi 2 saniye düşüyor.
Önünde iki yol var. Üçüncüyü aç.
Normal saldırı düz vuruş yaptığımızda da 1 saniye düşüyormuş. Bu yeteneği ben sizle birlikte öğrendim. Çok net söyleyeceğim. Açık ve net. Pasifini bilmiyordum Karma'nın. Eski pasifini biliyordum. Yenisini bilmiyordum. Q'su yaprak atıyor şöyle. Vurursa yavaşlatıp hasar veriyor.
Sorularının yanıtı sadece sen.
Minik bir alana mantrayla atarsak. Bunun bu arada ultisinden bahsedeyim ilk önce. Ultisi yok. Mantra diye bir yeteneği var. Sonraki skill'i güçlendiren bir olay. Mantralı skill attığımızda etkiler farklılaşıyor. İşte mantralı Q attığımızda gelişen durumlar, yani skill'lere mantralı attığımızda durumlar farklılaşıyor abi.
Ruhun doymak bilmez bir alan. Latviano. Kararsızlık yenilgiyi getirir.
Gayet güzel. Seviye 4 bir kasis var. Yollar kasisli. Dikkat etmemiz lazım.
Duygularım ve mantığım el ele.
Mantralı attığımızda Q'yu daha büyük bir alana gidiyor. Ve Q birisine çarpmazsa normalde patlamıyor. Ama mantralı attığımızda attığımız noktada patlıyor bu Q.
Asla geri Savaşta bilgelik vardır.
Minyonlar önüme geçmeseydi bu adama mantralı bir Q atacaktım mesela. Ya ben Blitzcrank'e odaklandım da. Lucian'a mı yapsak bu olayı ya?
İonya gibi ben de değiştim. Diana, Keiris.
Böyle vuruyor. Mantralı attığımızda bu arada bir süre sonra o yeniden patlıyor. O noktada bir ekstra patlama gerçekleşiyor.
Bir daha asla seyirci kalmayacak.
Bu da ekstra hasar çıkartıyor. Lucian'a iki kere hasar vermemin sebebi o az önce. Şöyle minyon arasına girelim de. Dikkatli olmakta fayda var. W yeteneğimiz birisini bağlıyor abi.
Bildiklerini sorgula.
Şöyle mantra ile bağlarsak rakibi kendimize can basıyoruz. Mantra ile bağlamazsak bağladığımız rakip iki türlü de aynı olay oluyor bu arada. Bağladığımız rakip
Hepimiz seçimlerimizden sorumlu.
bir süre sonra yere sabitleniyor. Bağ kopmazsa. E attığımızda da E attığımız hedef veya mantralı atarsak alan olarak gerçekleşiyor bu etki. Kalkan ve yürüme hızı kazanıyor.
Değişimden kork.
Bu da E yeteneğimizin özelliği. Zaten başka yetenek yok karakterde. Olay bu abi. Hani kolay gibi gözükse de oynaması gayet komplike bir şampiyon. Doğru yerde doğru yeteneği mantralı atmak.
İonya gibi ben de değiştim.
Değişiyor, değişkenlik gösteriyor. Ben yetenek gücü ürünlerimle girdim. Bildiğiniz midde ne oynuyorsam neredeyse aynı şekilde girdim. Blitz'in Q'sunu yemlemeye çalışıyorum da yemiyor yemi. Yutmuyor yani.
Çektiğimiz acılar bize çok şey öğretti. A elaka
Ben güzel dürtüyorum adamı ya. Geri mi dönelim?
Ruhum doymak bilmez bir ateş.
Sıçra şu an döndü. Kötü oldu bu. Lucian iki tane skor aldı. Ben bir tane skor aldım. Bu pek hoş olmadı. Karşıdaki Lucian'ın iki tane skor almış olması pek hoş olmadı. Buz Kraliçesi'nin hakkını alacağız. Şöyle yapalım. Bir tane pembe.
Bildiklerini sor.
Aslında hasar odaklı da gidebilirdim de şimdi sakata geleceğiz. Kha'Zix kasarsa problem olur. Görüşü elden bırakmayalım. Güzel.
Rengo oraya ulti açarsa çok kolay bir skor elde eder. Ultisiz almayı deneyecek bu skoru. Bence ulti açmalıydı.
Sorularının yanıtı.
Ultisiz elde etti. Güzel. Lan.
Duyguların ve mantığın el ele.
Mantra yükselttiğimizde ne oluyormuş lan? He, etkileri. What? Çok güzel.
Odak. Bir daha asla geri dönmeyeceğim.
Ultisini açtı. Oo, Malzahar burada. Ya buraya da pembe atacağım ya.
Hepimiz seçimlerimizden
Görüşleri varmış gibi hareket ettiler orada o anda.
Asla yok. Değişim.
Biz yine de alırız ki. <laughs> İki tane ba. Za. İyi bari bu kill'i ben alayım. Gayet güzel. Pembeyi bir temizleyeyim. Çok malca bir combo yaptım. Aynen.
Duyguların ve mantığın
<laughs> Çaktırmadan şu kilidi çalayım dedi. Gayet çaktırarak çaldım. Videodan izleyebilir daha sonrasında. Gayet açık bir şekilde aldım. Hak ettim bence.
bildiklerini sorgula.
<laughs> Bence hak ettim yani. O kadar da şey yapmayalım canım. Support'a kill salmamak da ayıp yani.
Odaklan.
Olay bu yani. Güzel karakter. Bir tane parmak atarsanız hiç fena olmaz videoya bu arada. Ondan da haberdar etmiş olayım. Rengo biraderimiz. Rengo biraderimiz. LB'ye mavi vermedi. Ben de o zaman şunu çaktırmadan çalsam ya. İyi vurdu.
Odaklan. Hepimiz seçimlerimizden sorumluyuz. Lafiano.
Asla yok.
Çok güzel.
Sorularının yanıtı sadece sende. Ruhunu yormak bilmez ya.
Menzil yetmiyor bunda ya. Wow.
Asla yılma.
Korktum lan, karşıdan çıktı sandım.
Çektiğimiz acılar bize çok şey öğretir.
Kuleyi alalım ya. Pek de alabilecek gibi durmuyoruz ama.
Bir daha asla sınırlı kalmayacağım.
Görüşleri yok burada, yok. Kha'Zix halen burada.
İonya gibi ben
Blitz'i mi indirdiler? Güzel. Bir totem uğruna satılan Blitzcrank. Bana uyar. Ben şimdi yine kırarım yani o totemi.
durduralım ve mantığım çok.
No problem. Allah!
Lasyano.
Oğlum ya. Öldüm sandım ha.
Kalmayacak.
Vallahi öldüm sandım. Kırmızı çarp atmıştı ya. Q attı. Q'da kırmızı çarp etki etmiyor. Düz vuruşun ekstra hasar girseydi ölmüştüm. Olala. Mis gibi bir skorda. Geri dönmeden eşyamızı bitirmiş olduk.
Seçimlerimizden sorumlu.
Bu oyun hiç zevkli değil. Ağlama lan velet. Feedlerken ne görüyoruz sonra. Let's go.
Asla yıl.
Karmada karma ya mantralı W. Eskiden bunun şeyinin adı karmaydı sanırım. Karmalı W, karmalı Q falan diyorduk. Mantralı W yeteneği orta koridor haricinde, yani siz orta koridorda oynamıyorsanız, daha doğrusu orta koridorda oynuyorsanız ve çok fazla büyük yetenek gücüne falan sahipseniz şey oluyor. Hasar takası oluyor. W hasar da veriyor. Çok az hasar veriyor ama. Ve devasa hayvani seviyede can yeniliyorsunuz.
Sorularının yanıtı sadece
Hani durumdan duruma göre destekte de.
odaklan.
Çiçeği gibi iradenin gücü.
Öldürdüm adamı. Hani şu an mesela orta koridor karma olsaydım, biraz daha yetenek gücüm olsaydı yok etmiştim. Gerçi yine yok ettim de.
Bildiklerini sorgula.
Olay bundan ibaret yani. Şu pembe totem içinden ne canlar verdiler ya.
Ruhun doymak bilmez bir ateş.
Nerede o eski supportlar mı? Eskiden ADC taşırdı. Şimdi sup taşıyor. Hiç şey yapmayacaksın.
Canavarla canavar olma.
Bak kuleyi bile ben aldım ya.
Dayanna Leyrihi.
Çaktırma çaktırma.
Önümde iki yol vardı.
3-5 tane minyon alalım ya.
Ben üçüncüyü açtım.
<laughs> Gider misin diye. <laughs> Allah Allah. Low bu takım ya.
Çektiğimiz acılar bize çok şey öğretti.
<laughs> Tamam evet yedik yedik.
İonya gibi ben de değişmedim.
Yedik yedik.
Asla yılma. Latriano değişimden
Ne kötü attım ya. Oh. Böyle o osurma sesi geldi oradan, anlatabiliyor muyum?
Bildiklerini sorgula.
Lan! Flash çok kötü attım. Kötü flash. Baya kötü. W ile bağlayayım dedim ilk önce. Berbat oynadım ya. Sorry. Bu baya yani çok açık ve net bir şekilde benim çok kötü oynamamla alakalı bir durumda. Bir daha olmaz. Mavi alacağım ya.
Değişimden kork.
Moralli alacağım bu arada. Mavi, şu maviyi de ben alayım çaktırmadan. Gerçi tamam.
Asla yıl.
Su ejderi aldık. O bana yeterli olur. İyi lan, LB minyona gidiyor.
Barış.
Fark etmedi. Temiz. %30, bunda da %40 bekleme süresine azalma.
Hepimiz seçimlerimizden sorumlu.
Bunlar bağlanıyor muymuş ya? Bağlanıyormuş.
Asla yılma. Duygularını
Aşağıda 2v1 atıyor bizim adam ya. İşte benim eserim. İşte benim şaheserim. 3v1 de atar.
Bir daha asla seyirci kalma.
Seninle gurur duyuyorum. Seninle gurur duyuyorum bebeğim.
Dayanla değil. Sorularının yanıtı sadece
Sen biliyorsun ya, bir sen biliyorsun evet.
odaklı. Ruhun doymak bilmez bir
Ne yapıyor bu? Öldü adam. LB'miz yeteneksiz olunca böyle oluyor.
Çektiğimiz acılar bize çok şey.
Abi ileri seviye LeBlanc oynanış videosu.
Odaklan.
Yalnız şu mavi ne çok iş yaptı lan bende.
Şimdi cesaretimizi kanıtlayacağız. Asla.
Vur ona da. Tamam. Mis gibi işte ya. Mis gibi. Mantra'da W'yu da göstereyim bari. E'yi attım. Q'yu çok atıyorum zaten. Mantra'da W'yu hiç atmadım. Bir tane de ondan atayım. Ayıp olmasın yani şimdi. Böyle işte canman dolduruyor. Bir şeyler yapıyor.
Önümde iki
Çok çok kullandığım bir şey değil ya. Biraz daha çok iyi karma oynayan adamlar sadece lazım olduğu durumlarda bunu atıyor.
Ruhun doymak bilmez bir
İki tane ip bağladık adama. Devam. Edemez miyiz?
Sorularının yanıtı
Olay bu. Ben geri dönüyorum ya. Siz takılın. Ah, şu adam ölmek bilmedi ya. Doymadı daha doğrusu. Ölmeye doymadı.
W'nun minik bir ekstrası görüş.
Bahtiyar ol.
GG well played. Seri bir maç oldu. <laughs> Birazcık hızlı bir maç oldu sanki. Ama güzel oldu yani. Tamamen serinin, yani her gün bir rol serisinin tamamen amacına uygun. Muazzam, mükemmel bir video oldu yani. Ben gayet keyif aldım, gayet eğlendim. Ne yalan söyleyeyim. Hasar 10K'da ben vurmuşum. En fazla, ikinci en fazla da ben vurmuşum. Oyunda. Takımda da değil, oyunda. Özellikle Shen'in eline sağlık. Arkadaşınıza söylersiniz. Çok iyiydi. Bayağı yetenekliydi. Bu Shen kardeşimiz oyuna girmeden önce çöp möp diye laf atıyordu da. Bir eline sağlık diyelim. Bayağı iyiydi yani. Evet. Sonraki bölümde ne oynayacağız bir bakalım. Şampiyonlar. Sonraki bölümde üst koridor oynayacağız. Üst koridorda en son ne oynadık? Fiora oynadık. Değil mi? Fiora oynadık. Şuradan mı bakayım? Fizz'i üst koridorda oynamam. Fizz'i harcamam yani. Fizz'i ortada oynayalım. Galio'yu belki olabilir. Sonraki bölümde Galio veya Gangplank. İkisinden biri olacak. Galio'yu da orta koridorda oynayayım ya. Aslında Gangplank de ortada gider de. Valla Galio, Gangplank veya Garen diyeyim ben. Üçünden birisi. Sonraki bölüm az bir şey böyle sürprize yakın bir şey olacak. Ne yaparız bilmiyorum. Takımdaki adamlar neler seçerse falan ona göre bir şeyler alırım. Yani güzel olur. Hem de eğlenceli de olsun yani videolar. Çok teşekkürler yeniden izlediğiniz için. Bu arada ben şu laf atan arkadaşın yalnızca profiline girip bakmak istedim. Platin 2 ligindeymiş. Evet. Tebrikler. Eline de sağlık buradan onun. Evet. Daha ne diyeceğimi bilemedim ya. Bitti işte video oğlum. Çıkın gidin. Hadi. <laughs> Bir tane videoya beğen atın. Bir de kanala abone olun. Fena olmaz. Görüşmek üzere. Bay bay.